Ukrayna'daki savaş, Kazakistan'ın son 2 yılda Moskova'dan Pekin'e kadar siyasi ve ekonomik eğilimini kritik bir şekilde değiştirdi. Çin'in Kazakistan ve Özbekistan'ın en büyük ticaret ortağı haline geldiğini ve bölgenin Rus İmparatorluğu tarafından sömürgeleştirilmesinden bu yana ilk kez Rusya'nın yerini aldığını söyleyebiliriz. Kazakistan'ın BRICS'e katılmaktan vazgeçmesi ve ittifakın Birleşmiş Milletler'in yerini alamayacağını söylemesi önemli bir dönüm noktasıydı. Kazakistan 1991'de bağımsızlığını kazanmasından bu yana etkileyici bir büyüme ile Avrasya'da önemli bir ekonomik oyuncu haline geldi. Ülke bol doğal kaynakları ve ekonomik serbestleşme ile yönlendirilen Orta Asya'nın en büyük ekonomisi. Gayri safi yurt içi hasılası 1993'teki sadece 11,3 milyar dolardan 2023'te neredeyse 260 milyar dolara ulaştı. Geniş petrol, gaz, mineral ve kritik ham madde rezervleri bölgede gelişmekte olan bir ekonomik güç merkezi olarak yükselişine katkıda bulundu. Bu faktörler Kazakistan'ı BRICS'e katılmak için arzu edilen bir aday haline getirdi. Son yıllarda Kazakistan'ın BRICS'e potansiyel katılımı ile ilgili tartışmalar ilgi gördü ve hem Çin hem de Rusya ülkenin ittifaka üyeliğine destek verdi. BRICS zirvesinin arefesinde Kazakistan, ülkenin henüz gelişmekte olduğunu ve aldığı tekliflere rağmen bu birliğe katılmaya henüz hazır olmadıklarını dile getirdi. Hatta Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, BRICS'in henüz Birleşmiş Milletler'in alternatifi olmadığını da bildirmişti. Sonuçta Kazakistan'ın BRICS hakkındaki kararı pragmatiktir. Orta Asya ülkesi hem Çin hem de Rusya ile güçlü ticari ve ekonomik bağlara sahip olsa da BRICS'e katılmak küresel ilişkilerde tarafsız bir devlet olarak konumunu tehlikeye atabilir. Ayrıca Kazakistan'ın Şangay İşbirliği Örgütü, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü, Avrasya Ekonomik Birliği gibi bölgesel kuruluşlara üyeliği, BRICS'e katılmaya gerek kalmadan bölgesel konularda Çin, Rusya ve diğer üye devletlerle işbirliğine devam edebilmesini sağlıyor. Ancak Rusya bu pragmatik karara tepki göstermiş gibi.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 9 Kasım'da Kazakistan'a yaptığı resmi ziyarette Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'in soyadını birkaç kez yanlış telaffuz etti. Tokayev'le birlikte basının da dikkatini çeken bu olay sonrası Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev de ortak basın toplantısında konuşmasına Kazakça başladı.
Son zamanlarda Kazakistan ve Rusya arasında yaşanan tatsız tartışmalar bunun bir sebebi gibi. Kazakistan ve Rusya arasındaki mahsul ürünleri buğday ithalatına yönelik kısıtlamalar ve yasaklar ilk kez olmasa da şüphesiz Kazakistan üzerindeki artan baskıyı yansıtıyor. Daha önce Rusya gümrükteki çeşitli teknik arıza bahaneleriyle Kazakistan petrolünün %80'inden fazlasının Avrupa'ya ihraç edilmesine rağmen Kazak petrolünün Novorossiysk limanından geçişine defalarca yasak getirdi. Geçtiğimiz günlerdeki Rusya'nın Kazakistan Tarım Bakanlığı'na bağlı kuruluşları dolandırıcılıkla suçlaması Kazakistan'a artan baskının en bariz göstergelerinden biriydi. Peki tüm bunlar Kazakistan'ın BRICS'e katılmaktan vazgeçmesinden sonra mı oldu? Kazakistan dünyanın en büyük kara sınırını paylaştığı Rusya ile Avrasya Ekonomik Birliği'nin içinde yer alıyor.
Yani Rusya ile tek bir gümrük alanında bulunuyor. Ancak çok vektörlü dış politikası gereği Ukrayna'daki savaş nedeniyle Rusya'ya uygulanan yaptırımları ihlal etmeyi ve bir dereceye kadar atlatmayı planlamadığını defalarca belirtti. Çünkü Rusya'nın aksine Astana, batılı ülkelerle ilişkilerin gereksiz düşmanlığından kaçınmaya çalışıyor.
Belki hani bu savaşın, Rusya'nın ilk saldırısı, işgal girişimi başladığı zamandakinden bile daha hızlı bir şekilde Rus güçleri Ukrayna'da toprak hakimiyeti alıyorlar.
Rus birlikleri Ukrayna şehirlerini ve köklerini yok ederken BRICS toplantısı Kazan'da gerçekleşti. Rus askeri saldırganlığı Rusya Federasyonu ile Kazakistan arasındaki ilişkileri büyük ölçüde etkiliyor. Kazakistan şüphesiz kendini çok zor bir ekonomik durumda buldu. İkinci yaptırımlar tehdidi altında geleneksel lojistik zincirleri yok edildi ve Kazak toplumu Rusya'nın olası toprak iddiaları nedeniyle ciddi tehditle karşılaşmaya başladı. Daha geniş bir jeopolitik bakış açısıyla Kazakistan'ın BRICS'e katılmaktan kaçınma kararı, organizasyonun Avrasya ülkeleri tarafından aşırı ağırlıklanmasını önlemek için bir stratejik hareket olarak görülebilir. Başlangıçta çeşitli bölgelerden gelişmekte olan ekonomilerden oluşan bir grup olarak tasarlanan BRICS, Rusya ve Çin'e ek olarak başka bir Avrasya ülkesi olan Kazakistan'ı da içerecekse küresel dengesini kaybetme riskiyle karşı karşıya kalır. Kazakistan'ın Asya ve Avrupa'nın kavşağındaki konumu, Çin'in Kuşak ve Yol girişimi ve Güneydoğu Asya ve Çin'den başlayan ve Kazakistan, Hazar Denizi, Azerbaycan, Gürcistan ve dahası Avrupa ülkelerinden geçen Trans-Hazar Uluslararası Ulaştırma Yolu gibi projeler iki kıta arasındaki ticareti ve işbirliğini kolaylaştırmak için benzersiz bir rol veriyor. Bu aşamada BRICS'e katılmayarak Kazakistan, Avrasya'daki rakip güçler arasında bir dengeleme eylemi oynamaya devam etmesine izin vererek çeşitli uluslararası ortaklarla etkileşim kurma yeteneğini koruyor. Tercümanı takip ederek abone olmayı unutmayın.